Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sergide çalışmaya devam ediyoruz. Evet, çok izlenilen özel sergi videosu geldi. Sergimize geçiyoruz. İndik. Ben videoyu başlatmadan biraz önce Semosede oyundaydı. Yani bildiğiniz kurucu. Üç tane kurucu var. Oyun, oyun sunucunun üç tane kurucusu varmış. Efe resmi bana söyledi. Vid, videodayım. Aa, bunlar gelmiş. Hemen bunları da böyle koyuyoruz. Evet, bir seferlik gidebiliriz. Sonuçta me- mesai izni. Evet, burada F Fenerbahçe şeyimiz var. Şöyle gezi. Burada şeyimiz var. Fenerbahçe logosu. Burada Fenerbahçe seti. Fol. Ayrılır dersi çok mutlu olurum. Hemen şuradan. Vallahi billahi olur dedi. Heh, burada. Benim Max Türkçe. Bir Hulusi Coin ve bir V I P kartı.
Evet, bu arada Ova A V M'ye gelerek buradaki çok güzel şeyleri e, yapmıyor. Evet. V I P kartı. Bu biz Hulusi Coin'i ben saklayacağım. Ne tezgahı? Ben de hemen rütbeme bakayım. Evet, gördüğünüz gibi ben Yakut'um. Ama aslında oyunun hatası. Yakut normalde yirmi bin beş yüz alınıyor ama ben destek açtım, halledeceğiz diyorlar. Acaba içeride ne var? <laughs> Evet, bu ne? Buradan satayım mıydı iskelet? Piyasaya bakayım. Bir de iskelet kafası. Evet. Hemen buradan satayım. Hayda, olmuyor.
He. Ne sahibi? Evet, satış çubuğu yapmazsan satılmaz ki. Ama V I P, V I P şeyini kullan, set için kullanamadık. Ben seti isterdim. Ne bu? He, burada alt şalkır yok. Burada elmas bloğu yok. altmış dört tane şey. Hmm. Phoenix gitmiş. Eh, güzel. Ne zaman gelecek? Evet, zaman geçti bile. Eğer Semoseda abi, Semoseda bunu duyuyorsa ona çok teş- teşekkür ederim çünkü bana şunu vermişti. Logan, gördüğünüz gibi Loganbora'ya sevgiler. Onu Semoseda abim Hemen şunları da koyalım. Bunu da şöyle özel olduğu için şöyle koyalım. Ne? Ne oldu? Evet, şu anda kaç dakika olmuş bir bakalım. on dakika oyun video, video çekmişim. Bir dört dakikamız falan var. Size şu olayı anlatayım. Ben dört, benim dört tane videom çöp oldu. Sergi videosu, gezme videosu. Neden diye sorarsanız. Evet, devam edeyim. Dört tane videom gitti. Se- sergi videosu. Sonra bir tane daha sergi videosu çekmeye çalıştım. O da yüklenmedi. İki tane de gezi Minecraft'ta geziyor. Salon Network'te geziyorum, oynuyorum. Çöp oldu. İnşallah bu çöp olmaz. O kadar video getiriyorum. YouTube almıyor. Sorunu sorunu sorumu sorunu yoruma yazın, açıklayabilirim. Bir de ben herkesin yorumuna cevaplarım. Bir soru sorsanız cevaplarım. Bir de geçenlerde birisi, adını unuttum. İnşallah büyük bir kanal olursun dedi. Ben de ona sağ ol dedim. Yani ben çok çok kaba biri değilim. Amacım video çekmek, YouTuber olmak. Keşke benim de plaketim olsa diyorum. Ama yok. Bunun için bin miydi beş bin miydi abone olmak lazım. Benim on beş videom var. otuz dört aboneyim. Burada, burada da yazdım. yüz abonede iki kişiye on beş kredi. Şu an yetkililer Yetkililer izin verdi. yüz aboneye ulaşınca desteğe yazın. Çarkıfelek yapacağım. Katılanlara, katılan iki kişiye on beş kredi. Abone, abone olun ki çekiliş ayağınıza gelsin. Mesela geç, geçen geçen günlerde bir Ömer altmış bir yetmiş miydi? Öyle bir YouTuber vardı. Bir de video çekti. Onun şeyine katıldım. Ama ben kazanamadım. Birincisinde kazanamadım. İkincisinde ama büyük bir haksızlık oldu. Haksızlık değil de beni yazmayı unuttular. Böyle bir şey olur mu? Neyse. E, özür, özür olarak domuz spawnları verdiler. Ama ben on beş krediyi tercih ederdim. Çünkü krediyle kendi kafamı almak istiyorum. Bir de R G B set. Neyse ki salon tuberlara aylık otuz kredi veriliyor. Siz de Salon Network'ün salon tuberı olun ve ayda otuz kredi alın. Evet, burada var. Burayı kırk veya elli aboneye geldiğimde açacağım. Ya da bu videoya onla yirmi on beş olsun hadi. Semosedo oyuna değilmiş ya. Eğer kimse gelmeyecekse bitecek video. Heh, birisi geldi. Tam ortada kesebilirim şu anda. Şu anda yoksa video yüklenmeyecek. Neyse, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.